Şenlendirdi. Iğdır'da uzun yıllardır alışılmışın dışında bir kış manzarası yaşandı. Genellikle yılbaşından önce yağmayan, yağdığı zaman ise çok kısa sürede eriyen kar, bu yıl erken tarihte etkili oldu. Kar yağışının başlamasıyla birlikte kent genelinde özellikle çocuklar ve gençler büyük sevinç yaşadı. Akşam saatlerinden itibaren etkisini gösteren kar yağışı, şehir merkezinde ve mahalle aralarında beyaz bir örtü oluşturdu. Uzun süredir kar göremeyen çocuklar, yağan karla birlikte sokaklara çıktı. Parklarda ve apartman önlerinde toplanan çocuklar kar topu oynadı, kardan adam yaptı. Çocukların mutluluğu ailelere de yansırken, birçok vatandaş bu anları cep telefonlarıyla kayda aldı. Gençler ise soğuk havaya rağmen karın tadını çıkarmayı tercih etti. Saat yirmi iki nokta sıfır sıfıra kadar sokaklarda kalan gençler, arkadaş grupları halinde kar topu oynayarak eğlendi. Özellikle akşam saatlerinde şehir merkezinde oluşan kar manzarası, Iğdır'a nadir görülen kış görüntülerini ortaya çıkardı. Vatandaşlar, yıllardır yılbaşından önce bu kadar etkili bir kar yağışı görmediklerini belirterek yaşanan durumun kendileri için sürpriz olduğunu ifade etti. Karın kısa sürede erimemesi ve gece saatlerine kadar etkisini sürdürmesi, kentte kış havasını daha fazla hissettirdi. Iğdır'da etkili olan kar yağışıyla birlikte şehirde günlük yaşamda farklı görüntüler oluştururken, kar sevinci özellikle çocuklar ve gençler için unutulmaz anlara sahne oldu.